Trileçe tatlımızın süt sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. üç buçuk su bardağı sütümüz var. Hemen onu koyuyoruz. iki tane kremamız var. Onu koyacağız. Şekerimizi koyacağız. Evet, üç buçuk su bardağı sütümüzü koyduk. Evet, krema kullanıyoruz arkadaşlar. iki tane krema kullanacağız. İkisini de boşaltalım. Bu kremayı niye kullanıyoruz? Sütün biraz yoğunlaştırmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı da şekerimizi ekledikten sonra bunu bir güzel karıştıracağız. Ocağa alacağız ama kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece ılıyana kadar ısıtıyoruz. O da şekerin biraz erimesi için. O kadar.